Evet arkadaşlar, bu dersimizde de Osmanlı Devleti'nin devletleşme sürecinde e, savaşçıları ve askerleri hakkında sizlere bilgi vermeye çalışalım. Aslında Osmanlı Devleti'nin gelişim ivmesi olarak arkadaşlar biz aşiretten e, beylik dönemine geçişi aslında ne diyoruz? Osman Bey dönemi diyoruz. Beylikten devlete geçiş dönemi ise Orhan Bey, devletten imparatorluğa geçiş dönemi ise arkadaşlar e, Fatih Sultan Mehmet dönemi diyoruz. Ve aşiretten beyliğe geçiş döneminde, yani Osman Bey döneminde arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne bağlı aslında düzenli bir ordu bulunmamakta. Burada gönüllülerimiz var arkadaşlar. Osman Bey de zaten yapmış olduğu savaşlarda veya seferlerde kendisiyle birlikte olan savaşçıları arkadaşlar ganimet olarak aslında ikta toprakları da dağıtmakta. Buradaki temel amacında zaten savaşlara katılımın teşvik edilmeye çalışıldığını göstermekte arkadaşlar. Osman Bey döneminde arkadaşlar alplerimiz var, gazilerimiz var ve dolayısıyla zaten gaza cihat politikasıyla hareket ediliyor arkadaşlar. Bir de bizim aşiret savaşçılarımız var. Bunlar da zaten savaşların sonucunda başarı sağlandığı zaman ganimetten veya işte kazanılan topraklardan ikta olarak aslında pay almaktalar arkadaşlar. Tabii ki Osmanlı Beyliği'nin kurulmasında ve büyümesinde arkadaşlar ahilik teşkilatının da etkisinin olduğunu aslında bileceğiz arkadaşlar. Ve Şeyh Edebali zaten bizim kayınpederimizdi ve dolayısıyla Şeyh Edebali'nin de desteğinin alınmasıyla özellikle Bizans'la yapılan savaşlarda diğer Anadolu beyliklerinden desteklerin alındığını zaten söyledik arkadaşlar. Diğer taraftan tabii ki bir de bizim Ahihanı Rumlarımız var arkadaşlar. E, Ahi Teşkilatı'na bağlı olarak arkadaşlar bunlar tabii ki. Ahihanı Rumlar Anadolu'daki Ahi Teşkilatı'na mensup olan kuvvetlerin vermiş olduğu destek aslında. Bacıyan Rum ise Ahi Teşkilatı'na mensup olan kadınlarımızın vermiş olduğu birlik aslında arkadaşlar. Yine Ahi Teşkilatı'yla bağlantılı olan bu dervişlerin savaş zamanında bize destek vermeye geldiklerini görüyoruz. Bir de Gaziyan Rumlarımız var arkadaşlar. Yani bunlar da daha çok işte Anadolu'nun ele geçirilmesinde ve Alpleri ifade etmekte aslında. Gaziler diye de geçmiştir arkadaşlar. Yani Osman Bey döneminde kısacası arkadaşlar düzenli ordumuz yok. E, aşiret savaşçılarımız var, Alplerimiz var, gazilerimiz var. Bir de Ahiyan Rum, Abdalan Rum, Bacıyan Rum ve Gaziyan Rum dediğimiz birliklerimiz mevcut. Peki hocam Osmanlı Devleti'nin profesyonel olarak ilk düzenli ordusu ne olarak kabul edilir? Yaya ve Müsellem ordusu olarak kabul edilir arkadaşlar. Vezir Alaaddin Bey döneminde arkadaşlar ve Çandarlı Kara Halil'in çalışmaları sonucunda bu aslında Yaya Müsellem fikri ortaya atılmıştır. Orhan Bey de arkadaşlar onların fikirlerine önem vermiştir ve Yaya Müsellem ordusu kurulmuştur. Daha düzenli savaşlar yapabilmek amacıyla. Ancak arkadaşlar bu yaya müsellemler adı üstünde yaya ve müsellem, yani atlı ve yaya birlikleri arkadaşlar. Ancak bu ordumuz arkadaşlar Barış zamanında kendilerine tahsis edilen arkadaşlar topraklarda üretim yapmaktalar. Yani çiftçilikle de uğraşmaktalar. Devlet de tabii ki bunlardan vergi almamakta arkadaşlar. Ancak bir savaş zamanı yaşandığı için ise arkadaşlar gündelik olarak bunlara akçe verilmekte ve dolayısıyla arkadaşlar savaş zamanında orduya katılmak zorundalar. Yani aslında tam bir düzenli ordu değildir. Yani işleri güçleri tamamen askerlik değildir. Yaya ve müsellerin, müsellemlerin arkadaşlar çiftçilik açısından da üretim açısından da önem arz ettiğini bileceğiz. Savaş zamanında orduya katılıyorlar. Gündelik akçe maaş alıyorlar ama barış zamanında ise arkadaşlar kendilerine tahsis edilen ve vergiden muaf tutulmuş bölgelerde arkadaşlar üretime destek verdiklerini görmekteyiz. Azep Teşkilatı ise arkadaşlar Yaya ve Müsellem'den sonra uygulanmıştır. Buradaki tek bir fark aslında şudur. Bu Azep Teşkilatı aslında arkadaşlar tamamen aslında nedir arkadaşlar? Düzenli ordumuzdur ve dolayısıyla burada artık üretim işleriyle ilgilenmiyorlar. Sadece işlerinin güçlerinin biz e, ne olduğunu bileceğiz? Savaş olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu Azep Teşkilatı da aslında daha sonraki Osmanlı Devleti'nin ordusunun geliştirilmesinde etkili olmuştur. Ancak Yeniçeri Ocağı kurulduktan sonra arkadaşlar hem Yaya Müsellemler olsun hem Azep Teşkilatı olsun arkadaşlar, bunların önemleri azalmıştır arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti'nin merkez ordusu birinci Murat döneminde kurulan Yeniçeri Ocağı olacaktır. Zaten burada da bir tablomuz var arkadaşlar. Bazen evet geliyor. Aşağıdakilerden hangisi kapıkulu piyadelerindendir, hangisi kapıkulu süvarisidir falan gibisinden bu tabloya da göz atmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Deniz kuvvetleri açısından ise arkadaşlar biz Orhan Bey döneminden itibaren biz deniz gücümüzü oluşturmaya başladığımızı, tersaneler açmaya çalıştığımızı, donanma kurduğumuzu söylemiştik zaten arkadaşlar Karesioğulları'nın sayesinde ve Osmanlı'daki deniz gücünün de biz Orhan Bey döneminde başladığını bileceğiz arkadaşlar.